Çok güzelsiniz. Bir sigara alabilir miyim be? Hadi bir sigara be. Canlı yayında beni bağırtmayın be. Asıl mevzu şimdi başlıyor. Bak asıl mevzu şimdi başlıyor. <laughs> Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Merhabalar. Tam 4 dakika sonra klibim YouTube'da yayında olacak. Klip hakkındaki fikirlerinizi acayip merak ediyorum. O yüzden aslında biraz da
Yani ön kameradan açtım. Bu nasıl dönüyor?
o yüzden açtım. Hepinizi oraya bekliyorum. Heyecanımı da biraz şey yapmak istediğim için. Beni öyle mi çekeceksin? Ver ben iki telefonu birden tutayım elimde. Öyle yapayım. Kamerayı döndür. Evet, bayılıyorum ya. Artık iki telefondan yapıyorum yayını. Süper. Süper abi. Süper arkadaşlar.
3 dakika sonra yayında.
3 dakika sonra yayında. Süper. Süper. Çok heyecanlıyım Burak. Burak çok heyecanlıyım Burak. Burak. Çok heyecanlıyım.
Başardın.
Çok çok çok.
Başardın.
Müthiş heyecanlıyım.
Başardın.
Aynı heyecanı Leyla'da yaşayamamıştım. Çünkü çok
Şeydi ya.
böyle galeyana geldi. Böyle bir karambole geldi.
Bir de bu kadar güzel değildi her yer.
Evet. Ve şu an yani aynı heyecanı belki Ela'da yaşamış olabilirim.
Ofis bitti, her şey bitti. Bir cila. Bir cila.
Galiba Ela'da yaşadım. Doğum günü kutlu olsun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Doğum günümü kutladığınız için gerçekten bugün benim gerçekten yeniden doğduğumu hissettiğim gün aynı zamanda. Ve bugün iki sevinci birden yaşıyorum. Harika hissediyorum. Harika hissediyorum. Muhteşem.
2 dakika sonra baş...
Geçeriz ya. Acelesi yok. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. TikTok'a da çok teşekkür ederim. Doğum günü mesajları için. Instagram'a da çok teşekkür ederim. Evet.
11.000 kişi bekliyor.
Bir şey yapayım mı? Çekeyim mi?
Çek.
Dur. Arkadaşlar şu anda çeviremiyorum ki.
Bağlantı yok diyor.
Evet. Evet. Arkadaşlar. Şu anda kaç kişi bekliyor? 11.000 kişi bekliyor.
11.000.
Burada 53 var. Burada 5500 var. Orayı tam bir dakika sonra yayını kapattığımda 70.000 olarak görürsem bugün benim gerçekten en güzel hediye olur bana. Burada da bir yayın var arkadaşlar.
Oraya da selam verelim mi?
Oraya da selam ver. Evet. Süper.
60 saniye sonra başlıyor.
Kaç?
60.
Çok heyecanlıyım.
Olalım mı? Bence artık herkes YouTube'a geçebilir.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Öleceğim.
Hadi hadi herkes YouTube'a geçsin.
Dur, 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 dur.
Açık açık orası.
Dur.
Atayım mı?
Evet, bunu çevireyim, bu hala böyle kalabilir. Evet, şu anda 15.000 kişi var. Arkadaşlar, doğum günü mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Bugün gerçekten iyi ki doğdum dedim. Acayip mutlu hissediyorum kendimi. Yani Ekin'e hediyesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arem ve Arman'a da hediyelerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen bu projede herkese çok teşekkür ediyorum. Acayip iyi hissediyorum. Şimdi evet şu anda evet 18.59 ben iki yayını da kapatıyorum arkadaşlar.
Ne olur YouTube'a gidin.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. TikTok, Instagram. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım.
24 bin kişi oldu. Hadi hadi herkes YouTube'a.
Arkadaşlar hepiniz YouTube'a, hepiniz YouTube'a, hepiniz YouTube'a başlıyor.
Yukarı kaydırıp YouTube'a.
Şu anda tam 30 saniye sonra premier başlayacak.
Daha açılmadı.
Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Burayı da şöyle kapatalım. Evet, şimdi sonlandır ve onayla. Arkadaşlar YouTube'da görüşürüz. Klip için yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Gerçekten çok uğraştık.